Watch me bring the fire, set the night alight. Shining through the city with a little funky soul. Light it up like dynamite.
Selam arkadaşlar. Bugün çok kötü bir video ile karşınızdayım. Şu canlı yayın vardı ya. Hatta ben videosunu bile atmıştım. İşte o BTS ve Blackpink'in birlikte sohbet edecekleri videoyu Türkiye ve Azerbaycan'da engellemişler. Yani canlı yayına girsek bile canlı yayında bu video kullanılmıyor yazıyor. Ben bunu öğrenince çok kötü olmuştum. Biz ne yaptık ki bizi engellediler? Ben gün sayıyordum. Bu haberi size verdiğim için çok üzgünüm.